Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte tam anlamıyla sizlerle birlikte yani handaşlarımızla birlikte gördüğünüz gibi yine iki rengin kapışmasını yapıyoruz ve harika şekilde like isteyen kardeşlerimiz var. Süpersiniz abi. 10.000 like isteyen var. Bol bol like isteyen var. Çok teşekkür ediyoruz. Bugün arkadaşlar kapışacağımız iki tane renkten bahsedeyim. Biri kırmızı, diğeri de siyah olacak. Bizler kardeşlerimizle birlikte kırmızı takımı yer alıyoruz. Karşı takımımız da siyah yapacak kendi karakterlerini ve Adopt Me'yi siyah ve kırmızı renge dönüştürmeye çalışacağız. Yani tamamını bu şekilde yapmaya çalışacağız. Herkes kendi apartmanlarının renklerini değiştirir, başka şeyler yapar, arabasını çıkartır, kırmızı bir şekilde sokaklarda turlarız. Yani karşımızdaki rakibin renginden daha fazla gözükmeye çalışacağız. O zaman hep birlikte handaşlarım güzel bir şekilde başlıyoruz. Biz kendi takımımızı kırmızı yapıyoruz. Ve başladık. Hemen zaten tişörtüm kırmızı. Çok değiştiresim yok açıkçası. Acaba kapşonu değiştirsem mi? Kapşondan başlayayım bugün. Evet. Kırmızı bir kapşon ekleyelim kendimize. Aa, çok güzel oldu lan. Ben gerçekte de karakteri böyle yapayım ha. Bayağı tatlı durdu. Şu an bir dakika kameram. Heh, tamam. Sıkıntı yok. Tişörtümüz vardı zaten. Kırmızı bir pantolon Adopt Me'de gördüm mü hatırlamıyorum. Ama bakacağım. Kırmızı renkte bir pantolon. Şu var abi tek. Bu da biraz garip durdu ama. Evet, rengimi de kırmızı yapayım. Oo, abi çok güzel ya. Şimdi saçlarımı çok seviyorum. Adopt Me'deki, Roblox'taki saçlarımı çok seviyorum. Ama maalesef ki bu saçlara artık bay bay dememiz gerekecek. Çünkü dediğim gibi tamamen kırmızı olmaya çalışıyoruz abi. Rakipten daha fazla kırmızı olmaya çalışıyoruz. Rakibimiz siyah olmaya çalışıyor gerçi ama onları ezmeye çalışıyoruz diyeyim, daha doğru olur. Bakayım. Çok koyu. Şöyle bakalım. Şu nasıl? Yani daha iyi. Bakayım başka. Bu nasıl olur? Yok abi. Yani kırmızı saçlara sanki bir şey olmuş gibi bulamıyoruz bir türlü. Bu nasıl? Yani farklı. Gerçekten farklı. Buna bakayım. Güzel saç ama diplerinde siyah olduğu için şimdi rakibe prim sağlamak istemiyorum abi. Bu nasıl? Oo, güzel. Tam anime saçı abi. Tam anime saçı. Böyle ağzımızı falan da bandana ile şey yaptık. Tam anime karakteri gibi olduk. Güzel. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepimiz kırmızı olmuş durumdayız. Herkes Noel anne, Noel baba gibi olmuş bizim takımda. Karşı takımdan da herkes böyle siyahlı miyahlı olmuşlar. Beşiktaşlı olmuşlar resmen ya. Karşı takım Beşiktaşlı yaptım zorla. Ben de Beşiktaşlıyım. Evet. Abi herkes birer kırmızı arabasını çıkartsın da şöyle bir caddede gezek ya.
Evet. Hadi bakalım gençler. Kırmızı arabalarınızı alın. Şöyle bir caddede bir turlayalım ya. Herhalde vardır. Bu arada lobimizi de bir kırmızı yapalım. Bugün çünkü en fazla sevmemiz gereken renk kırmızı. Kardeşim arabaya yapıştın yahu. Kırmızılı arkadaşım. Evet. Oo, birinin Noel Baba şeyi var. Çok iyi. Aa bak bu defa güzeliz. Abi herkes arkama toplansın. Bizim arabalı arkadaşlar. Kırmızı arabalı arkadaşlar arkama toplanın. Şöyle bir konvoy halinde gidelim abi. Şöyle bak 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 siyahlılara bak. Bizim arabalara vuruyorlar. Vay vay terbiyesizler. Hadi gidelim arkadaşlar. Kırmızılı kardeşlerimi arkama konvoya bekliyorum dedi. Galiba beni karıştırdı orada başka biriyle. Gel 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 gel. Heh, harikasın be. Adamsınız be. Gelin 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 gelin. Gelin abi, süper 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 süper. Süpersiniz abi. Oğlum siyahlılar da fena geliyor ha. Arkadaşlar şimdi herkes kendi evini güzelce. Ay ay lan kaza yaptık. Kırmızı kırmızıya kaza yapar mı? Lan siyah kırmızıya kaza yaptı. Arkadaşlar şimdi herkes kendi evini güzelce kırmızı yapsın. Adopt Me'nin bu bölümünde en azından hepimizin kendi evini kırmızı yaptığını görmek de hoşumuza gider. Bak adam kocaman apartmanı gitmiş orada siyah yapmış. İçimizi kararttın be oğlum. Bir git de şöyle bir evini yeşil yap, kırmızı yap, bir şey yap yani. Bak şurada da güzel kırmızı bir ev var. Bu arada bizim bir kardeşimizden rengarenk bir şeyler dökülüyor abi. Şimdi evet. Mesela kardeşlerimizin evlerine bakıyorum. Hala hepsinin evi abi farklı renklerde. Demek ki kırmızı çoğunlukta değiliz gibi duruyor. Burada da sadece bir kişi abi evini siyah yapmış. Diğerlerinin evi gayet normal bir şekilde duruyor yani. Hiçbir farklılık yok. Şuradaki kardeşim kırmızı yapmış evini. Arkadaşlar çabuk evlerinizi kırmızı yapın ya. Heh, bir kişi daha kırmızı yapmış. Şu an abi 2'ye 1 kazanıyoruz. 2'ye 1 bir şekilde. Bu da siyah yapmış evini. Oğlum hepsi evini siyah yapmış. Bu da siyah yapmış. Lan bu bölgede vallahi verdik bölgeyi ya. Kaybettik abi resmen ya. Lan bari vallahi adamlar daha iyi evleri ya. Bak her yer şey olmuş. Siyah olmuş ya. Şu tarafa gelelim. Ama bak bu mahallede de biraz bizim sözümüz geçiyor. Bak şato var bizim adamda. Üf. Gerçi bu oyunun kendi şatosuymuş da. Evet şurada bir kardeşimizin küçük bir kırmızı evi var. Aha siyah arabaya takla attırdık. İşte budur.
Şimdi canlarım ciğerlerim. Ana meydanda benim evim var. Ana meydandaki eve gelin abi. Asıl orayı yapmak önemli. Burada herkes yapar abi. Sıkıntı yok. Şimdi ana meydandaki evi güzelce bir kırmızıya boyayacağım. Boom. Adopt Me'ye yine ikinci kez bayrak dikmiş olacağız. Allah! Lan! Hii! Az kalsın gidiyordum ha. Gerçi gittim ama yani. Bak bak motorla geliyor lan. Geçme lan beni. Evet. Şimdi abi güzelce. Şöyle alalım. Rengimizi değiştirelim. Of. Arkadaşlar kusura bakmayın ama Adopt Me'nin bu bölgesinde sizden tık yok yani. Bak kırmızı benim apartmanım. Buradaki şey kırmızı. Okul kırmızı. Köprü kırmızı. Yani daha ne olsun abi. Burası bildiğiniz. Arkadaşlar herkes arabalarını da çıkartsın abi. Sokakta bırakın abi kırmızı arabalarınızı. Şöyle gıcıklık olsun. Rakibi çıldırtalım abi. Heh, bırakın abi kırmızı arabalarınızı. Of. Vallahi bu defa çok önde gidiyor gibi hissettim ha. Şehrin en azından orta bölümünde. Şurada kahveci var, o da kırmızı. Siyah çok seyrek abi burada. Tamam var ama seyrek yani. Siyahlar burada çok bir şey yapamadı. Güzel. Bak kırmızı bisiklet. Kırmızı arabalar. Noel Baba'nın arabaları. Çok iyi ya. Arkadaşlar gelin hep birlikte birer tane de şöyle kırmızı petlerimizi çıkartalım ve yemek almaya gidelim. Kırmızı petimiz var mı? Bakayım. Kırmızı renkte. Kızıl da olabilir, kırmızı da olabilir. Evet, kırmızı renkte hiçbir pet yok. Kızıl renkte var ama. Mesela şurada gördüğümüz kaplan. Kızıla yakın bir rengi var. Turuncumsu. Üstündeki şu şeylerde kırmızımsı. Evet, gidiyoruz Saber'la birlikte. Arkadaşlar yemek alıyoruz şimdi. Siyahlılar siyah yemek alsın. Siyah yemek olduğunu zannetmiyorum. Kırmızı kardeşlerim de birer tane elma alabilir kendine. Bakalım elmamızı alınca neler yaşayacağız. Şimdi görürüz. Çabuk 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 çabuk. Bak uçarak gidiyor bizim kardeşlerimiz. Adamsınız be. Gökyüzünü de boyayın be kırmızıya. Aha siyahlılar apart şeyi önünde bekliyorlar. Merhaba canım. Hoş bulduk. Girin abi, marketin tamamını kırmızı yapalım hadi. Oh alalım şöyle elmamızı. Merhaba kardeşim. Girin abi, kırmızılar girin. Şöyle yayılın abi. Yayılın ki çok kırmızı varmış gibi gözükelim. Yayılın abi. Ben de kanat takayım kendime ya. Vallahi kanat takmadık, küçük gözüküyoruz.
Pelerin mi? Şöyle yarasa kanatı gibi güzelmiş şu. Heh. Helal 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 helal. İşte bu be. Abi siyah da var burada ama ya. Ama kırmızı daha çoğunlukta gibi duruyor. Bakayım şöyle bir. Abi yayılın yayılın. İyice böyle herkes birer köşede durursa daha çok kırmızı var gibi gözüküyor. Şöyle siyahlıları manipüle edelim. Evet abi şu an bak kırmızı biraz daha fazla var gibi gözüküyor. Şöyle yayılın yayılın. Aferin size. Helal. Tamam abi kırmızı daha çok. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar bu kısımda da bilmiyorum biraz kafa kafaya gibi ama size bırakıyorum. Kim daha iyi gidiyorsa ona söylersiniz. Evet şöyle bir yemeğimi de ham yapayım. Nom nom nom. Afiyet olsun bana. Oha! Adamın 3 kafalı göpeği var ya. Siyah renk helal olsun valla. Çocuk çıkartmış gezdiriyor. Evet. Peki arkadaşlar. Şöyle bir su sefamız yok mu ya? Kırmızılar olarak. Aa, dur aklıma çok süper bir şey geldi. Şuradan hepimiz birer kırmızı yatak alalım abi. Yani kırmızı yatak alınca ne yapacaklar rakipler? Çıldıracaklar. Herkes kırmızı yatak alsın abi çabuk. Çabuk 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 çabuk. Abi herkes hemen şuraya kendi yatağında atsın. İşte bu. Oo. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yani bizim kırmızı yatağımız var. Sizin siyah yatağınız yok bakın. Anam lan çöküyoruz durun. Lan kenara atmayın beni. Bakayım yatak atabilen başka kişi olmadı ben dışında. Ay lan yatağımı patlatacak çocuğa bak. Ah, heh, alın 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 çabuk çabuk. Çabuk atın denizin ortasına doğru atın suya atın. Ah bizim çocuklar geliyor ya. Adamsınız. Abi çabuk olun. Gözünüzü seveyim çabuk olun. Oğlum benim yatak niye burada kaldı ya? Bir tane daha almam gerekecek şimdi. Bu haksızlık ama ya. Aa, bak bu pizzada da kırmızılık çok yüksek ya. Ben bu pizzayı alacağım. Rakibi çıldırtma aşaması. Hadi bakalım. Oy, tam ortaya şu kıpkırmızı pizzayı yapıştıracağım abi. Nereye gitti lan pizza? Uçtu mu lan? Vallahi pizza gitti bir yere. Benim üzerimde mi duruyor acaba? Dur bakayım bir. Yo.
Aa, biri daha pizza almış. Abi şöyle denizdeki şuralarda çok fazla siyah var ama şu orta bölümde de çok fazla kırmızı tonu yer alıyor. Ben de şöyle denize atlayıp biraz daha doldurayım abi. Şurada durayım yani tam anlamıyla. Evet arkadaşlar, burada da yine kırmızı siyahların hangisinin aldığını size bırakıyorum. Şurada da bir kırmızı renk varmış. Siyah renkli olarak da şuradaki yapılar falan var ama çok fazla şey değil. Bu arada niye takıldı bilmiyorum ama Allah Allah. Garip bir şekilde takıldı oyunumuz. Evet arkadaşlar, zaten dediğim gibi videonun sonuna gelecektim ki tam zamanında bu da gerçekleşti. Garip bir şey oldu. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bugün gördüğünüz gibi Adopt Me dünyasının tamamının bir kısmını siyah, bir kısmını da kırmızıya boyamaya çalıştık. Sizlere bırakıyoruz arkadaşlar. Hazır oyunda patlamışken bu şekilde bitirelim. Kendinize çok iyi bakın. Bol bol like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.